Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Çok beklediğiniz bir videoyla karşınızdayım. Harika ötesi bir video. Paragrafı ne yapıyoruz? Fullüyoruz. Nazlı Hocam'la paragrafı fulleme videosuna hoş geldiniz. Evet, okuduğunu anla geç. Ben ne de olsa okuyorum, yapıyorum, çözüyorum. Taktik neymiş canım? Asla böyle bir şey düşünmüyoruz. Çünkü kesinlikle paragrafın da bir taktiği var. Tıpkı yapı bilgisinde olduğu gibi değil mi? Dil bilgisinin bir taktiği var. Taktik olmadan yapamıyoruz. Bilgi olmadan yapamıyoruz. O eskidendi. ÖSYM artık uyandı. ÖSYM artık sadece okuduğunu anla geç taktiğinden çok uzaklaştı. Bazı püf noktaları bilmemiz gerekiyor paragrafı çözebilmemiz için. Bunlar çok önemli püf noktalar. Ben elimden geldiğince hem konu anlatım olarak hem soru tarzı olarak hem taktik olarak hepsini tek bir videoda toplamaya çalıştım ve sizlere sunmaya çalıştım. Haydi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Ne yapıyormuşuz? Paragrafı fullüyormuşuz. İster TYT öğrencisi ol, ister ALES öğrencisi ol, ister KPSS öğrencisi ol, ister LGS öğrencisi ol. Hiç fark etmez. Bu taktikler eminim işine yarayacak. Hocam ben zaten yapabiliyorum, çözüyorum, gerek yok, teşekkür ederim diyorsanız tabii ki saygı duyuyorum. Kesinlikle bir taktiğiniz varsa arkadaşlar bu videoyu izleyip de kafanızı karıştırmayın. Bildiğiniz yoldan düz gidin. Her zaman diyorum ki size direksiyonda siz varsınız. İstediğiniz yöne, istediğiniz tarafa kırabilirsiniz direksiyonu. Dolayısıyla bir taktiğiniz varsa ve oturmuşsa ve sonuçta elde ediyorsanız kafanızı karıştırmanıza falan gerek yok. Benim buradaki amacım bir taktiği olmayan arkadaşlar, kafası karışık olan arkadaşlar, acaba hangi soruda ne yapsam, hangi soru tipinde neyi uygulasam diyen arkadaşlar için böyle bir video çekmeye çalıştım. Hadi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi taktik 1'e bakıyorsunuz. Kesinlikle paragrafı çözebilmemiz için paragrafın yapısını iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Hocam yapı ne? Paragrafın yapısı ne? Sözcüğün yapısını biliyorum, cümlenin yapısını biliyorum. Sözcüğün yapısı varsa, cümlenin yapısı varsa paragrafın da yapısı olacak. Peki neymiş? Arkadaşlar bir kere şunu unutmuyorsunuz. Her paragraf size bir şey anlatır ve size bir şey öğretir. Bu çok önemli bir bilgi bir kere. Eğer bir paragraf size bir şey anlatıyorsa bir olay söz konusu değil mi? Olay varsa giriş, gelişme ve sonuç olmak zorunda bakın. Giriş, gelişme ve sonuç kısımlarından oluşmak zorunda değil mi? Sen bu paragrafın yapısını bilmeden neyi yapamazsın? Mesela sen paragrafa cümle ekleme sorularını yapamazsın. Mesela paragrafı ikiye bölemezsin. Paragrafta yer değiştirme, tamamlama, bir sorunun yanıtı olan paragrafı bulamazsın. Akışı bozan cümleyi bulamazsın. Bu yüzden sen neyi bilmen lazım? Bir kere sen giriş cümlesini bilmelisin. Giriş cümlesinde ne olmaz? Giriş cümlesi bakın paragrafın ilk cümlesi Bismillah, daha yeni başlıyorsun cümleye. Senin de dayla, fakatla, amayla, bağlaçla, çünküyle gibi bağlaçlarla ne işin olur? Hiçbir işin olmaz. Çünkü bu daha Kapıyı açan cümledir. Kapıyı açan cümlenin önünde başka bir cümle olmadığı için bağımsız bir cümle. Dolayısıyla paragrafın içindeki diyoruz. Giriş cümlesinde ama, fakat, lakin, de, çünkü gibi bağlaçlar asla yer almaz. Peki hocam giriş cümlesi neyi veriyor bana? Giriş cümlesi kapıyı açtı ya, İçeride neler olabileceğini söyleyecek sana. Şimdi kapıyı açtı, sen içeri geçtin, paragrafın içine hop daldın. Peki paragraf ne anlatıyor? Nereden anlayacaksın? İşte giriş cümlesinden anlayacaksın. O zaman diyoruz ki paragraf neyden bahsediyor sorusunun cevabını verir. Peki giriş cümlesi öznel mi nesnel mi? Öznel de olabilir, nesnel de olabilir. Tercihe göre, yazarın tercihine göre değişir canlar. Giriş cümlesi nesnelse arkadaşlar size konuyu verir. Giriş cümlesi öznelse size ana düşünceyi verir. Yani size bir mesaj iletmek isteyecektir. Buraya da dikkat bir ünlem koyuyoruz. Evet, içeri girdik ve geldik gelişmeye. İçeride ne entrikalar dönüyor, neler oluyor? İşin birazcık daha magazin boyutuyla ilgileniyoruz. Bize olay anlatılıyor. Evet, olayda neler anlatıldı? Olay anlatılırken neyden yararlandı? Yardımcı düşünceler burada yer alacak işte. Yardımcı düşünce ne? Ana düşünceye yardımcı olan yan düşünceler. Ana düşünce nerede veriliyordu? Girişte, yani konu girişte değil mi? Kapıyı açtı bize. Gelişme bölümünde arkadaşlar yardımcı düşünceler var. Konu ayrıntılı bir şekilde anlatılacak ve orada artık ne olacaktır? İşte örneğin, mesela gibi ifadeler yer alacak ve konu kesinlikle bize artık ayrıntılı bir şekilde verilecek. Geldik tamam, içeride girdik, olaylara şahit olduk. Artık ne yapacaktır? Bu olayları, bu programı, bu magazin programını gibi düşünebilirsiniz. Artık bir sonuca bağlayacaktır. Sonuca bağlamak için nelere ihtiyaç var? Kısaca, özetle, bundan dolayı gibi ifadeler yer alacak. Sonucu uzun tutmaya gerek var mı? Hiç gerek yok. Neden? Çünkü artık olayları ben zaten gelişme bölümünde verdim. Gelişme bölümünde her şeye şahit oldum. Sonuç bölümünde olabildiğince kestirme yoldan sonuca gitmek isteyecek. Bu yüzden kısaca diyor. Bu yüzden özetle diyor. Bu yüzden bundan dolayı diyor arkadaşlar. Bunları bildikten sonra şimdi ÖSYM düşünsün, şimdi paragraf soruları düşünsün diyorum. Bakın bir kere siz paragrafa cümle ekleyebilmek için bunları bilmeniz gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü bize boşluklar veriliyor. Bu boşluklar paragrafın başındaysa giriş cümlesini bilmen lazım. Paragrafın ortasındaysa biraz daha entrikaları, magazin kısımlarını bilmen gerekiyor değil mi? Yani geniş çaplı ayrıntılı bilmen gerekiyor olayı ortaya cümle yerleştirebilmen için. Sondaysa işte kısaca, özetle gibi ifadelerin yer aldığı cümleyi yerleştirmen lazım.
Paragrafa cümle ekleme dediğim şey tamamen bu. Girişi, gelişmeyi ve sonucu bilince olayı kapıyorsun, yapıyorsun. Paragrafı ikiye ayırma. Şimdi paragrafı ikiye ayırdığında neyi bilmen lazım? Kocaman bir paragraf düşün. Onu senin ikiye parçalaman gerekiyor. O zaman ikinci paragrafın ilk cümlesi nasıl olacak? Kapıyı açan cümle olacak. Yani giriş cümlesi. Yani o cümlede ama, fakat, de, çünkü gibi bağlaçlar yer almaz. Kendisinden önce başka bir cümle yok. Bağımsız bir cümle olacak. Fakat kendisinden sonra gelen cümle kendisiyle ilgili olmak zorunda. Tamam. Paragrafta yer değiştirelim o zaman. Yine neyi bilmen lazım? Hop, anahtar kelimeleri bileceksin. Anahtar kelimelerin olduğu cümleler arasında bir ilgi kurman gerekiyor. Giriş cümlesi mi, gelişme mi, sonuç mu? Buna kesinlikle karar vermelisin. Paragraf tamamlama, aynı şekilde neyi bilmen lazım? Sonuç kısmını bilmen gerekiyor bir kere. Genellikle sondan veriyor ya, işte mesela paragrafın sonuna işte akışa göre hangi cümle getirilmeli? Neyi bilmen gerekiyor? Özetlenmiş bir cümle arayacaksın değil mi? Kısa, özet, genel ifadeleri, genel bilgileri veren bir cümle araman gerekiyor. Sonuç bölümüne getirebilmen için. Aynı şey giriş, aynı şey gelişme cümlesi için de geçerli. Bir sorunun yanıtı olan paragraflar o kadar önemli ve o kadar kolay bir soru şeklidir ki. Anlatıyor size, böyle destan gibi bir paragraf veriyor. Hop, sen ne yapıyorsun? Hepsini oku oku oku, sonuna kadar geliyorsun. Zaten bir dakikanı falan sen orada yiyorsun değil mi? Bir de şıklara tek tek bakıyorsun. Al sana bir yarım dakika da orada gitti. Zaten sen ne yaptın? 1,5 dakikanı yedin, bitirdin. Ama emin de değilsin. Ne yapman gerekiyor peki? Taktiği nedir? Bir sorunun yanıtı olan paragraflar. Biri sana soru sorunca sen konuşmanın devamında mı yanıt verirsin yoksa konuşmanın başında mı yanıt verirsin? Mesela diyelim ki bana sordu. Nazlı bugün neden yoktun? Neden okula gelmedin? Şundan dolayı okula gelmedim derim bir cümleyle. Sonrasında ayrıntıyı anlatırım değil mi? Yani ben asıl cevabı nerede veririm? Giriş cümlesinde veririm canlar. Dolayısıyla bir sorunun yanıtı olan paragraflarda sorunun cevabını lütfen giriş cümlesinde arayın. Ya bakın gerisi işin magazin kısmı. Neden gelmedin? Hastaydım diyorum ve sonrasında diyelim ki hastalığımla ilgili bir şey anlattım. İşte şundan şundan ötürü gelmedim de şöyle oldu da üşüttüm de doktora gittim de o işin magazin kısmı beni ilgilendirmiyor. Benim için net neden gelmediğin önemli. Tamam mı? Ya da işte geldin mi? Evet. Tamam, bitti. Giriş cümlesinde cevap. Bir sorunun yanıtı olan paragraflarda bu şekilde canlar, giriş cümlesinde lütfen arayın. Yani bakın, yani bu soru tarzlarını senin yapabilmen için paragrafta yapıyı iyi bir şekilde bilmen ve oturtman gerekiyor. Haydi bakalım taktik 2'ye. Şimdi Taktik 2'de anlatım biçimlerini mutlaka bil. Nedir bunlar hocam? Açıklama. Ne yapıyor açıklama? Açıklıyor. Neyi açıklıyor? Herhangi bir konuyu. Öznel bir konu olabilir, nesnel bir konu olabilir. Bir insanı tanıtabilir bana, bir yeri anlatabilir ya da işte bir olayı anlatabilir. Amaç ne? Bana bilgi verdiği yeri öğretme ya da o konuyla ilgili bilgi verme. Net cümleler kuracak. Süslü ifadelere gerek var mı? Gerek yok. Ben size şu an bir bilgi anlatıyorum. Gerek var mı geyik yapmama? Hayır. Bilgiyi doğrudan olduğu gibi anlatıyorum açıklamada. Buna açıklayıcı anlatım da der. Hiç fark etmez. Peki geldik tartışmaya. Sizin tartışma anlatım biçiminden yararlanmanız için neye ihtiyacınız var? Karşınızda tezat yani karşıt bir görüşe ihtiyacınız var değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla tamamen karşı tarafın görüşlerini sen ne yapmaya çalışıyorsun? Çürütmeye çalışıyorsun. Onu ekarte etmeye çalışıyorsun. Kendi düşüncelerini inandırıcı kılmaya çalışıyorsun. Kendi düşüncelerini ortaya çıkarmaya çalışıyorsun ve böyle bir çaba içindesin. Senin oradaki amacın ne biliyor musun? Yerleşik düzene komple karşısın. Bunu yaparken ne yapıyorsun? Ya gerçekte karşında biri olmadığı için karşında biri varmış gibi konuşuyorsun. Karşında biri varmış gibi konuşuyorsan soru soruyorsun. Cevaplıyorsun. Bazen öfkeleniyorsun. Ünlem işareti kullanıyorsun. Soru sorduğunda soru işareti kullanıyorsun. Tabii ki soru sorduğun için yanıt verme hakkı da doğuyor sana. Evet, hayır, kesinlikle, öyle mi? Bence bu böyle gibi şeklinde ifadelere yer verilir diyorum. Yani bakın soru cümleleri onay ve ret bildiren ifadelere sıkça yer verilir. Senin orada amacın ne biliyor musun? Senin orada amacın kesinlikle mızıkçılık yapmak. Yani yerleşen bir fikre karşı çıkmak. Kesinlikle sen her türlü muhalefet oluyorsun o düşünceye. İşte biz buna ne diyoruz? Tartışmacı anlatım ya da tartışma diyoruz. Geldik öykülemeye. Öykü ne hocam? Hikaye. Yani hikaye etme. Hikaye ediyorsa hikayenin yapı unsurları aklınıza gelecek. Edebiyattan da hatırlayın. Yani ne olacak? Yer, kişi, zaman, mekan, olay gibi şeyler olacak. Arkadaşlar öyküleyici anlatımda kesinlikle bir hikaye olmalı ve bu hikayenin de neyi olmalı canlar? Giriş, gelişme ve sonucu olmalı. Hikayenin sonucunu merak ediyor muyuz? Tabii ki. O zaman kesinlikle bizde bir merak duygusu uyandırmalı. Yer, zaman, mekan önemli ama temelde ne var? Bir olay, bir olay örgüsü var. Gene neye gidiyoruz? Hop başa gidiyoruz. Giriş, gelişme, sonucu iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Betimlemeye bakıyorsunuz. Betimlemede soyut bir resim aklınıza gelecek. Yani yazar size bir yer anlatıyor ama o yeri ne yapıyor? Zihninizde canlandırıyor. Sözcüklerle resim çiziyor kafanızda. Dikkat!
Niteleyici sözcüklere yer verilmiştir diye paragraflarda çok sık karşılaşmışsınızdır. Ne demek? Niteleme sıfatı demek hocam. Niteleyici sözcük, niteleme sıfatı. İşte güzel bir günde, yağmurlu bir havada vesaire vesaire anlattı. Gerçi güzel gün ve yağmurlu hava çok şey olmadı ama, birbirini tamamlamadı ama. Ya da işte sıcak bir yaz gecesinde işte deniz kenarında karşılaşmıştık. Sıcak gece gibi ifade, oradaki sıcak nedir? Niteleyici sözcüktür. Kesinlikle bolca kullanılır. İşte görme, işitme, dokunma, koklama, tatma gibi duyu organlarından yararlanır değil mi? Mesela sıcak dedim. Nasıl hissederim? Dokunma duyusuyla. Ondan sonra yağmurlu gün dedim. Nasıl hissederim? Yine aynı şekilde dokunma duyusuyla. Ya da mesela diyorsunuz ki işte kuşların cıvıltılarının olduğu bir ağacın gölgesinde oturmuştuk vesaire diye metni devam ettirdiğinizde cıvıltıyı nasıl duyarsınız? Nasıl hissedersiniz? Yine aynı şekilde işitme duyusuyla hissedersiniz. Bu da önemli. Bir de diyorum ki gözlem önemli. Gözlem ne? Görsel ayrıntılar önemlidir canlar dediğim gibi. Neden? Anlattığı yeri resmediyor. Gözünüzün önüne getiriyor. Burada da buna dikkat etmemiz lazım. Hadi bakalım taktik 3. Tamam, anlatım biçimlerini biliyoruz. Onları desteklemek için yardımcı düşüncelere ihtiyacım var. Bunları mutlaka bil. Tanımlama. En çok öğrencilerin karıştırdığı şey. Neyle karıştırıyorsunuz? Açıklayıcı anlatımla, açıklamayla karıştırıyorsunuz canlar. Açıklama bir anlatım biçimiyken tanımlama onu destekleyen bir unsurdur. Onun yardımcısıdır, tamam mı? Şimdi nedir ve kimdir sorusunu net bir şekilde sor. Yanıt alabiliyorsan tanımlamadır, yanıt alamıyorsan tanımlama değildir. Şimdi sana çok basit bir örnek vereceğim. Bu telefondur. Bakın bu bir tanım cümlesi. Neden biliyor musunuz? Bu nedir? Telefondur. Bakın nedir sorusunu sordum. Bu bir tanım cümlesi ama şöyle deseydim açıklama olurdu. İşte telefon konuşmamızı sağlayan, şöyle söyleyelim yanlış oldu. Telefon konuşmamıza yarar, telefon iletişim kurmamıza yarar dediğimde bu bir açıklamadır, bu bir tanım değildir. Neden? Çünkü nedir ve kimdir sorusunu soramıyorum. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Şöyle düşünebilirsiniz. Mehmet Akif Ersoy kimdir? İstiklal Marşımızın yazarıdır. Demek ki ne yapıyoruz? Eğer bana bir insanı tanımlıyorsa kimdir sorusunu, insan dışındaki varlığı söylüyorsa nedir sorusunu soruyoruz. Canlar, özellikle tanımlamada cümlenin sonunda ya denir olacak ya da dır, dir bildirme eki olacak. Bu iki sözcük ve ek de önemli bizim için. Buna dikkat edin. Tamam mı? Mesela yazı yazmaya yarayan araca kalem denir dediğinizde burada gene bir tanım cümlesi ama kalem yazı yazmaya yarayan en önemli araçtır. Kalem nedir? Araçtır, dır, dir var burada da dediğim gibi dır, dir ve denir ifadelerine dikkat ediyoruz. Geldik karşılaştırmaya.
Yıllardır öğrencilerin yanıldığı bir şey sizinle paylaşmak istiyorum. Karşılaştırma deyince sadece karşıtlığa gidiyorlar. Hayır arkadaşlar, karşılaştırma benzerlik bakımından da olabilir, karşıtlık bakımından da olabilir. Mesela işte ben senden daha uzunum dediğimde karşılaştırma bakımından, yani karşıtlık bakımından bir karşılaştırma var. Sana göre ben de çok çalışıyorum dediğimde benzerlik bakımından sen ve benim çalışma planımızın benzer olduğunu söyledin. Her ikisinde de karşılaştırma söz konusu. En, ondan sonra kadar, daha ifadeleriyle yapılır. Geldik örneklemeye. Bunu da en çok tanık göstermeyle karıştırıyoruz. Örneklemede soyut bir düşünceyi somut yapma var, görünür yapma var değil mi? Mesela örneğin işte söz gelimi gibi ifadeler örneklemenin anahtar kelimeleri. Tanık göstermede arkadaşlar sen bana bir olay anlatıyorsun, ben sana inanmıyorum ve sen beni inandırmak için diyorsun ki işte diyorsun Buse de benimleydi diyorsun. Buse'nin de o anki eylemini ya da Buse'nin o cümlesini tırnak içerisinde veriyorsun. Yani alıntı da yapıyorsun ve bana Buse'yi tanık gösteriyorsun. Bu kadar basit işte. Tanık göstermede bir kişiyi tanık gösteriyorsun, şahit tutuyorsun. Ama bu o alanda uzman bir kişi. Tabii biraz daha edebi düşünelim bunu. Hani bu Buse arkadaşım olarak o örneği somut olsun diye verdim ama bunu biraz daha edebi çerçevede düşünün. Yani sen diyelim ki hoşgörüyle ilgili bir şey anlatıyorsundur ama orada Mevlana'nın pat diye bir tane hoşgörüyle ilgili sözünü serpiştiriyorsun. Kesinlikle o alanda uzman bir kişinin görüşüne başvurman lazım ve onun sözünü tek virgülle de gösterebilirsin. İki tırnak içerisinde de sözünü alıntı yapabiliyorsun. Peki kişileştirme ne? İnsana ait özelliklerin insan dışında varlıklarda kullanılmasıdır. İnsan dışı varlıklarda kullanılması. Biz buna kişileştirme diyoruz. İşte mesela uyumak, mesela bulutlar uyumuştu dediğinizde kişileştirme yapmış oldunuz. Peki sayısal verilerden yararlanma ne? İstatistik verilerinin kullanılmasıdır metnin içerisinde. Zaten sayı, rakam, karşılaştırmalı böyle bir şey gördüğünüz an oraya hemen sayısal veriyi yapıştırıyorsunuz. Öğrencilerin en çok yapamadığı, yanıldığı kısım. Sayıp dökme ne hocam diyor. Sayıp dökme ne demek? Al sana sayıp dökme adı üstünde sayıp döküyor. Sayıyor sana. Yargıları sıralıyor. Nesneleri sıralıyor. Mesela şöyle bir örnek. İşte günler günleri, aylar ayları, yıllar yılları kovalamış dediğinizde sayıp dökmelerden yararlanmış oldunuz. Virgüllere dikkat edin sayıp dökmelerde canlar. Peki gelsin mi taktik 4? Hadi bakalım. Paragrafın konusunu ve ana düşüncesini mutlaka bilmelisin canımın içi. Soru tarzına bak. Hangisinden söz edilmiştir? Neyden bahsediliyor?
Evet, paragrafın konusu ne? Ne demek bu? Bu konuyla ilgili bir şey değil mi? Peki konu nedir? Kendisi hakkında konuşulan varlık ya da nesneye biz ne diyoruz? Konu diyoruz arkadaşlar. Peki ana düşünce ne? İşte ana düşüncede de o konu hakkında en son yazar sana bir mesaj vermek ister. İşte sana verdiği mesaja biz ne diyeceğiz? Ana düşünce diyeceğiz. Yani asıl anlatılmak istenen nedir sorusuyla sorarlar bize ana düşünceyi. Ana düşünce metnin vermek istediği mesajdır. Peki ne yapıyoruz bu tarz sorularda? Nasıl bir taktik geliştirmemiz lazım? Önce hikayeyi oku. Neden hikaye diyorum? Çünkü sana en başta söyledim ki videonun başında her paragraf bana bir hikaye anlatıyor. İster sev, ister sevme, ister beğen, ister beğenme. İster öznel olsun, ister nesnel olsun. Kesinlikle bir hikaye söz konusu. Hikayeyi okudun, yani metni okudun değil mi? Sonra bir düşün bakalım sen o parçadan ne anladın? Biraz muhakemesini yap kendi içerisinde. Sen ne anladın? Sen anladığın cümleye yakın bir cümle aşağıda ara. Neden biliyor musunuz? Diğer türlü siz ana düşünce sorularını yapmakta zorlanıyorsunuz. Çünkü şıklarda yardımcı düşünceler de oluyor. Ve siz önce metni sonra şıkların hepsini okuduğunuzda diyorsun ki bu da vardı, ama A da vardı, B de vardı. Hangisi doğru? Hepsi var. O zaman ne yapıyoruz? Şıkları hiç karıştırmayın, kafanızı bulandırmayın. Önce yukarıyı okudunuz metni, sonra sen ondan ne anladın? Nazlı sen bu sorudan ne anladın? Bir sor bakalım kendine. Sonra anladığın cümleye yakın bir şeyler aşağıda ara. Emin ol o zaman yanılmazsın. Tamam. Peki bu kadar basit. Beşinci taktiğe bakıyorsunuz. Yardımcı düşünceyi mutlaka bil. Nedir hocam yardımcı düşünce? Yardımcı düşünce dediğiniz şey ne? Olumsuz soru köklerine dikkat ediyoruz. Bakın hangisi çıkarılamaz? Hangisi söylenemez? Hangisi belirtilmemiştir? Hangisine ulaşılamaz gibi ifadeler, hangisi değildir gibi ifadeler yardımcı düşüncedir. Şimdi az önce ana düşünceyi verirken size dedim ki metni okuyun, metinden ne anladıysanız aşağıda onu arayın ve işaretleyin dedim. Burada durum tam tersi. Ne yapman lazım? Öncelikle şıkları okuman gerekiyor. Şıkları okuduktan sonra paragrafı oku ve şıkkı ele. Paragrafı oku, şıkkı ele. Bu bir yöntem. Bakın çok basit bir taktik ve hakikaten tutan da bir taktik. Denendi, test edildi. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ama tekrar söylüyorum, bu soru kalıplarıyla ilgili sizin kendinizin geliştirdiğiniz böyle bir taktiğiniz varsa buralarla kafanızı karıştırmayın. Burası size uygun bir video olmamış demektir. İzlemeyin canlar. Ama kesinlikle böyle kafa karışıklığı falan yaşıyorsanız, halen oturtamadıysanız paragrafı size kesinlikle iyi gelecek bir video.
İkincisi arkadaşlar, paragraf sorularını çözerken bütün cümlelerin altını falan çizmeyin. Kafanızı karıştırmayın, gözünüzü yormayın. Sadece önemli kısmın altını çizin. Anahtar kelimelerin altını çizin. Çıkarılamaz, söylenemez, belirtilmemiştir gibi ifadelerde de sadece bu sözcüklerin altını çizmeniz yeterli. Ve önce soru kökünü okuyup öyle paragrafa dönün. Ne yaptınız? Soru kökünü okudunuz. Şıkları da okuyorsunuz. Çünkü niye? Olumsuz soru kökünde şıkları okuyorduk önce. Daha sonra paragrafı oku. Paragrafta bulduğun şıkkı ele gitsin diyoruz. Peki geldik 6. taktiğe. 6. taktikte bakın ne anlatıyor. Şimdi bir sürü şey var. Bir kere öncelikle bazı paragraf sorularında ki şu soruyla çok sık karşılaşıyorsunuz. Bazılarınız için de karın ağrısı bir soru. Hangisi kendinden önceki yargının gerekçesidir? Gerekçe ne demek? Neden? Sebep demek. O zaman bu tarz sorularda ne yapıyorsunuz? Çünkü, zira, ama gibi anahtar kelimeleri yakala. Peki hangisi kendinden sonraki yargının gerekçesidir? Bakın önceki, şimdi de sonrakini soruyor. Neye bakman lazım? Cümlede yer alan bundan dolayı, bu yüzden, kısaca, özetle gibi sonuç bölümünde yer alan ifadeleri bulman gerekiyor. Bakın kendisinden sonraki yargının gerekçesi diyorsa bundan dolayı, bu yüzden, kısaca, önceki yargının gerekçesi yani önceki cümlenin nedeni diyorsa çünkü, zira, ama gibi kelimeleri ara. Paragraftaki cümlelerin hangileri anlamca birbirine en yakındır sorularında neye dikkat etmen gerekiyor? 1. Anahtar kelimeyi yakala ve hemen yuvarlak içerisine al. 2. Anahtar ifadeyi sen kendin çıkar cümlenin anlamına göre ve hemen yanına not olarak yaz. Böylece tek tek hepsini okumak zorunda kalmazsın. Bazen de ne yapıyor? Tırnak içerisinde bir cümle veriyor ya da tırnak içerisinde bir söz öbeği veriyor ya da tırnak içerisinde tek bir sözcük veriyor ve diyor ki size işte altı çizili sözcükle anlatılmak istenen nedir? Bu tarz sorularda canlar ne yapmanız lazım? O sözcüğün ya da o cümlenin ya da o söz öbeğinin kendisinden önceki ve sonraki ifadelere bakmanız gerekiyor diyorum. Bu kadar mı? Son taktikle haydi bakalım işi sağlamlaştırıyoruz. Yedinci taktik. Evet, paragraflarda geçen anlamını bilmediğiniz her sözcüğü defterinizin bir köşesine not alın. Üşeniyorum, eriniyorum, yapamam, edemem böyle bir şey yok. Bu şekilde not aldığınızda arkadaşlar çok değil. Eğer tabii ki düzenli paragraf çözüyorsanız bir hafta sonra yaklaşık 50 kelimeye belki 30 kelimeye ulaştığınızı göreceksiniz. Peki neden? Neden hocam nasıl ya bir paragrafta o kadar kelime bir haftada bilemeyecek miyim falan diye sormayın, düşünmeyin. Çünkü ÖSYM son yıllarda bilimsel metinlerden seçiyor ve illaki anlamını bilmediğiniz sözcükler çok fazla çıkıyor. Kitap okuyorsanız da bunu yapın arkadaşlar. Kitapta anlamını bilmediğiniz kelimeleri Defterinizin bir köşesine not almanızda fayda var. Peki birkaç tanesini ben sizin için seçtim ama en çok çıkabilecek olanları anlamını söylüyorum. Not alın. Salık vermek, nasihat vermek, öğüt vermek. Yakınma, memnuniyetsizlik, şikayet değil mi? Öykünme neydi? Taklit etme, bir şeye benzemeye çalışma, onun gibi yapmaya çalışma. Alışılmamış bağdaştırma ya da imge, öğrencilerin baş belası, karın ağrısı. İşte alışılmamış diyor, tamam mı? Bir kere sen buna alışkın değilsin. Doğada olmayan bir şey. Sadece zihnen varlığını kabul ediyorsun ama gerçekte yok. Ne olabilir mesela? Diyelim ki masanın ağlaması. Alışılmamış bağdaştırma değil mi? Ya da mesela kırmızı bulut. Kırmızı bulut mümkün mü? Hayır, alışılmamış bağdaştırma. Ya da mesela ne olabilir? Mesela mutlu perde. Çok saçma değil mi? Absürt, alışılmamış bağdaştırma. Absürt gerçekte olmayan tamlamalardan oluşan söz öbekleridir alışılmamış bağdaştırmalar. Gerekçe neydi? Neden? Biçem neydi? Üslup, çala kalem, rastgele, gelişi güzel, önemsiz. Ben önemsizi ekledim tabii ki. Gelişi güzel, rastgele demek. Muhteva, içerik, devinim neydi? Hareket. Sav neydi arkadaşlar? Saf. Sadece yadsımak, inkar etmekti. Bu kadar mı? Bu kadar ama sen bunlarla yetinme. Her paragraf çözdükten sonra oradaki arkadaşlar anlamını bilmediğiniz kelimeleri bir kenara not almayı unutmuyorsunuz. Evet, ÖSYM artık bilimsel metinlerden seçiyor. Amacı ne olabilir sence? Amaç ne? Amaç senin aklını karıştırmak değil mi? Tabii ki. Eğer sana dağdan, böcekten, çayırdan, bayırdan, laleden, gülden bahsetseydi pat diye bulurdun hemen zaten. Değil mi? Sana neyden bahsediyor? İşte bilmem bitki hücre DNA'sı, bilmem işte ne özelliği, bilmem işte ne metodu, ne deneyi. Yani sana böyle makalelerden falan soru seçmeye çalışıyor, soru yaratmaya çalışıyor. Amaç burada senin algını ne yapmak? Zorlamak değil mi? Anlama kabiliyetini belki derler zorlamak. Peki sen ne yapacaksın? Sen bu fakat düşmemelisin. Ne şekilde? Paragraf anlamaya çalışmayacaksın. İşte burada anlattığım taktikleri uygula. Yoksa orada sana anlattığı işte deneysel bilmem ne, kimya bilmem ne laboratuvarında olan deney, bilmem neyin hücresi seni ilgilendirmiyor ki. Sen Türkçe çözüyorsun. Senin işin fizikle, kimyayla, işte biyolojiyle değil. Dolayısıyla canlar ne yapıyoruz? Anlamaya çalışmıyoruz. ÖSYM senin aklını karıştırmak istiyor. Sen buradaki taktikleri uygula ve eminim bana teşekkür edeceksin. Hadi bakalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Anlamadığınız bir şeyi yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ve kanalıma da abone olursanız, vallahi destek olursanız da sevinirim. Hoşça kalın.